Merhaba. Evet. Bir kez daha sabah işe gitme hazırlıkları içerisindeyim. Oh. Bu sabah biraz endişeliyim çünkü dün akşam kedilerden biri geri dönmedi. Yavru kedilerden biri geri dönmedi. Geceyi dışarıda geçirdi. Birkaç sefer pencereyi açıp seslendiğim halde gelen giden olmadı. Hatta sabah seslendiğimde de gelen olmadı. Şu an pencere açık. İnşallah sadece yolunu kaybetmiştir. Ya da bir kenarda oyun oynarken uyuyakalmıştır. Sonuçta yavru kedi. Ha, diğerleri kadar zeki değildi. Biraz daha durgundu, geri kalıyordu. Onu küçük şey yapmak için, küçük görmek için söylemiyorum ama yolunu kaybetme ihtimali daha yüksek. Bizimkiler şu an dışarıda. Birine denk gelirse onların peşine takılıp gelebilir. Özellikle akşam saatleri herkesin sobasını yaktığı bir şey. Kokular birbirine karışıyor olabilir. Bundan dolayı yön duygusunu kaybetmiş olabilir. Her neyse. Evet, birazdan işe gideceğim. Her taraftan tüy çıktı. Bir sefer daha süpürsem daha bir ton bir şey çıkacak gibi görünüyor. Bu kadar şeyi nasıl başarıyorlar bilmiyorum. Dün yapmayı planladığım şeylerden birini gerçekleştiremedim. Bu akşam ya da yarın akşam fırsat bulursam onu halledeceğim. Dün dinlenmeyi tercih ettim. Bu akşam değilse bile yarın akşam vakit ayırabilirim çünkü pazar günü istirahat günüm. Dolayısıyla iş dönüşü bir iki saatime daha önceden yapmayı planladığım işlere ayırabilirim. Yarım saat, bir saatlik bir işim var aslında.
Evet. Çok fazla zamanım kalmadı. Bakalım on beş dakikam var. on beş dakika içerisinde yola çıkmış olmam gerekiyor ki servisime yetişeyim. Rahatlıkla yetişeyim. Bizimkilerin coştuğu an. Yetişkinlerin hepsi dışarıda. Neredeyse. Bir <laughs> Yok. Beyaz yüz burada. <laughs> Ah. Bir beyaz yüz burada. Diğer iki yavru kediyle oynuyor. İnşallah bizimkinin başına bir şey gelmemiştir. Havanın karardığı bir saatte. Ona seslendiğimde beyaz yüz sen burada mıydın? Peki bu hangisi? Keleş mi? Evet, aydınlanmak üzere. Hı? Oğlum? Oy. Evet. Kedilerin üzerine düştükçe uzaklaşıyorlar. Yapacak bir şey yok. Sonuçta elimden geldiği kadar onları koruyup kollamaya çalışıyorum ama her şey bir noktaya kadar. Oh. Susamışım. Evet. Şimdi pabuçlarımızı giyip yola çıkma zamanı. Ben o işi de halledeyim. İşimize gücümüze bakalım. İnşallah akşama kadar kedim geri, yavru kedi geri dönmüş olur.
Zor bir gün geçireceğiz. Zor bir gece geçirdim. Günde zor geçecek. Neyse bakalım. Bu hangisi? Yansenga bu. Evet. Evet. Bunların keyfi yerinde. Evet, bugünlük bu kadar. Akşam kedim gelirse en azından birkaç dakikalık kısa bir ekleme yaparım. Gelmezse de artık kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet. <laughs> Bizim ufaklık yok gene. Bu umudu kestim ben o kediden. Geceyi dışarıda geçirdi. Hiç şansı yok. Aç olduğu halde eve gelmiyorsa bir sıkıntı var. Sen ne yapıyorsun benim sırtımda? Ha? Ne yapıyorsun benim sırtımda? Dur. Hadi seni şöyle bırakayım. Heh. Evet. Şimdi kedilerimizin karnını doyuralım. Kim burada? Ee, eksiklerimiz var. Evet, eksiklerimiz var. Yok. Ufaklık dışında hepsi burada. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Ee, ufaklığı bulma şansımız yok muhtemelen. Evet. Yapacak bir şey yok. Üzüldük ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.